Fatih Sultan Mehmet hakkında pek bilinmeyen on sır. Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı İmparatorluğu'nun yedinci padişahı ve İstanbul'u fethederek dünya tarihini değiştiren bir liderdir. Ancak büyük başarılarıyla birlikte hayatı bazı sırlar ve efsanelerle de anılmıştır. İşte Fatih Sultan Mehmet hakkında bilinen bazı sırlar ve tartışmalı noktalar. Zehirlenme iddiası ve ölümü. Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz seksen bir yılında ani ölümü tarihçiler arasında hala tartışmalıdır. Bazı kaynaklar, Fatih'in zehirlenerek öldürüldüğünü iddia eder. İddiaya göre, bu zehirlenme saraydaki entrikalar veya Venedik gibi düşman güçler tarafından düzenlenmiş olabilir. Ölümünün kesin nedeni tam olarak bilinmemektedir. Bazı modern araştırmacılar, ölümünün doğal sebeplerden kaynaklanmış olabileceğini ileri sürer. İkinci bir Roma'yı kurma planı. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettikten sonra Roma İmparatoru unvanını kullanmak istediği ve Hristiyan dünyasını birleştirecek bir ikinci Roma kurmayı planladığı iddia edilir. Fatih'in Hristiyan ilim adamlarını koruması, İtalyan ressamlara önem vermesi ve özellikle Roma'daki Vatikan'a göz dikmesi bu iddiayı güçlendirmiştir. Bu planın Osmanlı'yı nasıl etkileyeceği hala tarihçiler arasında tartışma konusudur. Gizemli Kütüphanesi. Fatih, geniş bir entelektüel birikime sahipti ve pek çok farklı bilim dalıyla ilgileniyordu. Fatih'in kütüphanesinde yer aldığı söylenen bazı eserlerin nerede olduğu hala bilinmiyor. Bu eserlerin büyük kısmı antik Yunan filozoflarının ve İslam alimlerinin çalışmalarını içeriyordu. Matematik, astronomi, tıp ve askeri strateji konularına büyük ilgi duyan Fatih'in Leonardo da Vinci gibi dönemin ünlü isimleriyle bağlantı kurmaya çalıştığı bilinir. Ayasofya'daki sırlar. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u fethettikten sonra Ayasofya'yı camiye çevirdi. Ancak bu dönüşümle ilgili bazı sırlar bulunmaktadır. Ayasofya'nın altındaki gizli geçitler ve saklı bir hazine olduğu iddiaları Fatih dönemine dayandırılır. Rivayete göre Fatih Sultan Mehmet mihrabın yerini bizzat belirlemiş ve bunun için özel bir hesaplama yaptırmıştır. Leonardo da Vinci ile ilişkisi. Rönesans döneminin ünlü sanatçısı ve bilim insanı Leonardo da Vinci'nin, Fatih Sultan Mehmet'in daveti üzerine Haliç üzerinde bir köprü tasarımı önerdiği bilinir. Gizli haritalar ve keşifler. Dünya haritaları ve denizcilik bilgisi açısından önemli çalışmalar yapmıştır. Bazı iddialara göre Fatih, Batı dünyasının Amerika kıtasını keşfetmesinden önce yeni toprakların varlığından haberdardı ve bu konuda haritalar hazırlatmıştı. Bu haritaların bazıları kaybolmuş ya da günümüze ulaşmamıştır. Bilginlere verdiği değer. Hem İslam dünyasından hem de Batı'dan gelen bilginlere büyük saygı göstermiştir. Bu tutumu, Fatih'in dinde hoşgörüyü mü yoksa siyasi pragmatizmi mi öncelediği konusunda farklı yorumlara yol açmıştır. Fatih'in kişisel hayatı, özel hayatı ve ailesiyle ilişkileri üzerine de bazı tartışmalar vardır. Oğlu Cem Sultan'ın Avrupa'ya kaçışı ve Papa ile olan ilişkisi, Fatih'in ölümünden sonra Osmanlı için büyük sorunlar yaratmıştır. Bu durumun saraydaki entrikalarla bağlantılı olduğu düşünülür.
Fatih'in eşi Gülbahar Hatun'un kökeni ve saraydaki etkisi hakkında da farklı iddialar vardır. Tahttan feragat etmesi. Fatih'in saltanatının ilerleyen dönemlerinde tahtı bırakmayı düşündüğünü iddia eder. Sürekli savaşlarla yıprandığı ve kendisini ilim ve sanata adamak istediği ileri sürülür. Ancak bu karar hiçbir zaman gerçekleşmemiştir. Fatih Sultan Mehmet, hem kişiliği hem de başarılarıyla tarihin en önemli figürlerinden biridir. Hakkındaki bu sırlar ve tartışmalar, onun yalnızca bir askeri deha değil, aynı zamanda büyük bir lider ve vizyoner olduğunu ortaya koyar. Videom buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın.